Yeni neslimizin tarihini, kültürünü bilmesi, değerlerimize sahip çıkması ve bu bilgiyi bugünün gelişen dinamikleriyle harmanlayarak bütünsel bir bakış açısına sahip olması temel bir ihtiyaçtır. Şehir İnsan Medeniyet Köprüsü Örnek Kişilikler Projesi, öncelikle gençlerin ilgisini çekecek ve onlara rol model olacak değerlerimizin hatırlatılması ve anlatılmasını sağlamak amacıyla geliştirilmiştir. Şehir merkezlerinin tarihi ve kültürel değerlere sahip alanlarının ihyasıyla sınırlı kalmayıp, o şehirde yaşayan insan unsurunu da hedef kitle alarak tarihi ve kültürel değerlere sahip insanların da ihyası amaçlanmalıdır. Bu proje kapsamında geleneksel kültürden, geçmişin referanslarından kopan yeni nesillere kültürümüzün temsilinde önemli roller üstlenmiş örnek kişilikler tanıtılacaktır. Örnek kişiliklerin ortak özellikleri şehirli ve medeni olmalarıdır. Bu şahsiyetlerin her biri geleneksel kültürle geleceğin bağ kurduğu çalışmalar yapmış, Doğu-Batı, devlet-millet kavuşumunu yansıtma yeteneği olan şahsiyetlerdir. Projenin diğer örnek kişiliklerle devam ettirilmesi planlanmaktadır. Projenin ilk aşamasında insan kavramına vurgu yapılarak örnek kişilikler incelenecek, ikinci aşamasında ise şehir kavramı ele alınacaktır. Söz konusu şehrin anlatımı örnek kişilikler üzerinden sağlanacak, sergi, konser, şehir anketleri gibi etkinlikler gerçekleştirilecektir. Tarihi dokusunu kaybetmemiş, binaların altında ezilmemiş, trafikte sıkışmamış, yaşayanlarını germeyen şehirleri ön plana çıkarmak, özelliklerini ve güzelliklerini vurgulamak, diğer kentleri de bu konuda teşvik etmek amaçlanmaktadır. Bu kapsamda tarihi doku ve özgün mimarisini muhafaza eden, geçmişteki izleri silinmemiş, gündelik hayatın kaos ve stresinden uzak, huzurlu ve sakin şirin Osmanlı kasabaları gündeme getirilecektir.
Projenin birinci aşaması Tanpınar'ın 5 şehri İstanbul, Ankara, Konya, Bursa ve Erzurum'da gerçekleştirilecektir. Proje yayınlar, tanıtım filmleri, sergiler, paneller, sempozyumlar ve Anadolu'da düzenlenecek konferanslar ile hayata geçirilecektir. Proje ile şehirle insan arasındaki gerginliğin azaltılması, ideal ve eski şehrin özelliklerinin vurgulanması, somut mimari mirasın ve somut olmayan kültürel mirasın korunması, yaşayan insan hazinelerine dikkat çekilmesi,
Şahsiyetini kaybetmemiş şehirlerin ön plana çıkarılması hedeflenmektedir.
Panel ve etkinlik düzenlenen şehirlerde anket ve araştırma yapılarak mevcut durumun resminin çekilmesi, devam edecek proje ve çalışmalara yol gösterecek kaynak oluşturulması, şehirlerde şehir, insan, kültür kavramlarını özendirici projeler geliştirilmesi sağlanacaktır.